Kesimhaneye işte kurbanlar kesildi, etler falan doğrandı. Dağıtılacak olan ailelerin tek tek listesi zaten önceden hazırlanmıştı. Ailelere gitti bunlar. Tabii biz işimizi bitirdik. Tam oradan çıkarken altı kişiydik. Biz altı kişi en son orada kalmıştık. Ben ve katledilen dört arkadaşım ve ufak kardeşim birlikteydik. Tabii biz e, oradan çıkacakken telefon geldi bize, dediler ki işte orada e, etler kalmış. Onları e, o ailelerin etlerini de alın götürün. Maksat hani onlar da faydalansın o etlerden. E, yetimlerin biraz yüzü gülsün en azından. Tabii biz e, çıktık oradan e, çıktık Diyarbakır'a geldik merkeze. E, arabamızı bir yere park ettik ve ufak kardeşime dedim ki sen arabada bekle, biz bunları da atıp geleceğiz inşallah. Tabii biz e, indikten sonra e, bizim önümüzü e, P K K H D P'li bir grup tarafından önümüz kesildi. Kestiler bize, dediler ki işte bizim kendi sokağa çıkma yasağı ilan ettiğimiz bugün de sizin ne işiniz var dışarıda gibisinden. Biz de onlara dedik ki işte e, biz kesimhaneden geliyoruz, etlerimizi dağıtacağız e, gibisinden. Tabii bu esnada onların içinde bulunan biri bize dedi ki işte bunlar IŞİD'çidir, öldürün bunları demesi üzerine e, bizi kovalama başladı. Arkamızdan ateş ettiler, e, taş falan fırlattılar. Tabii biz kaçtık, bir bina sığındık. Arkamızdan kapıyı kapattık. Binaya girdikten sonra e, dışarıdan bir ses geldi bize, e, geldi yani kulağımıza geldi, dedi ki işte IŞİD'çiler bu binaya girmiş demesi üzerine binayı kapısını tekmeleme başladı. Biz e, ikinci kata vardığımızda çıkalım dedik. E, ikinci kata vardığımızda yönetici bize dedi ki hani çıkan dışarı kapımızı kıracaklar gibisinden. Biz de e, ona dedik ki işte hani e, biz senin kapını onarırız inşallah kırılsa dahi. O esnada e, yönetici içeriye girdi ve bizi e, dairesine alan bayan bize dedi ki işte gelin benim evimde saklanın. Bize dairesine girdik ve e, daha sonradan oturduk. E, binanın kapısı kırıldı. Ev sahibi geldi eve, eşi, ev sahibinin eşi. Eve gelmesi gibi zaten e, belliydi, dışarıdan olaylardan gelmişti. E, üzerinde e, sis, e, tekerlek kokusu, yanık kokusu ve e, nefes nefese kalmıştı yani. Bize dedi işte ne işiniz var benim evimde, dışarı çıkın gibisinden. Biz ona dedik ki işte biz kurban eti dağıtıyoruz. Bak etlerimiz yanımızda da tabii biz kaçarken bu etleri dahi atmadık yere. Yani inşallah götürür yine veririz niyetiyle. Biz de ona işte ima, ima etmeye çalıştık. Dedik işte bizim bir alakamız yok IŞİD'çiyle, bizi IŞİD'le itham ediyorsunuz. Bizim IŞİD'le hiçbir bağlantımız yok yani. Biz yani normal bir vatandaşız. Biz hani yaptığımız bir şey yok burada. Bir suç falan işlemiyoruz.
Ben kendim babamı aradım. Babama dedim ki işte biz bir evde sıkıştırılmışız. Hani bizi e, öldürecekler. E, daha sonradan babam kendisi e, bizzat Sur içerisinde bulunan şu anda e, sokağa çıkma yasağı ilan edilen Sur içerisinde çarşı karakoluna gidiyor. Oradaki amirle görüşüyor. Amire diyor ki işte benim e, oğlum Bağlar'da e, bir binada sıkıştırılmış durumda. Hani e, onları oradan e, almaya alabilirsiniz, alabilirseniz gidip alın diye. Tabii oradaki amir babama diyor ki bizim yetki alanımızın dışında olduğu için biz oraya müdahale edemiyoruz. Siz en iyisi yüz elli beşi arayın diyor. Babam da ona diyor ki işte onlar yüz elli beşi aramış, yüz elli beş oraya gitmemiş diyor, telefonu suratını da kapatmışlar falan. Daha sonra e, diyor madem ki amire diyor babam bunu diyor madem ki burası orası sizin yetki alanınızın dışındadır. yüz metre aşağınızda bir e, dernekte e, sekiz kişi sıkıştırılmış. Yine aynı şekilde arkadaşlarımız onlar, abilerimiz onlar. Diyor ki gidip oraya müdahale edin. Tabii yine aynı şekilde oraya da git, gitmiyorlar polisler. Daha sonradan işte biz bir süre evde beklettikten sonra e, babam da bana geri dönmediği için biz ev sahibine bir teklifte dedik ki hani e, dışarıda tanıdığın biri varsa ara, hani onlar binayı terk edip gitsinler biz de çıkıp gidelim, hani e, sıkıntı olmasın kimse için. Bunu dememiz üzerine ev sahibi dışarıda birini dedi ki arayayım, var tanıdığım. E, aradı ve bizim bulunduğumuz dairenin kapısının önünde birinin telefonu çaldı ve kapının önündeki kişi telefonu açtı. Açtı, ev sahibi dedi ki işte benim evimdedirler. Siz çıkıp giderseniz onlar da çıkıp gidecek. Bunu demesi üzerine e, dışarıdaki kapının önünde bulunan e, şahıs telefonu kapattı ve yukarı aşağı seslenerek gelin işçiler bu dairededir dedi ve bizim bulunduğumuz dairenin kapısını tekmelemeye başladılar. Daha sonra bir ara dediler ki işte dinamit getirin, kapıyı açamayınca dediler ki işte dinamit getirin, kapıyı dinamitle uçuralım demesi üzerine biz dairenin bulunduğu kapıdan uzaklaştık. Biz bir ara boşlukta e, konuşurken üst katta e, biri e, annesinin yardımıyla ev, o üst katta bulunan e, perdeleri birleştirip bizim bulunduğumuz daireye kendini sarkıtıyor ve içeriye giriyor mutfak penceresi, mutfak penceresinden. İçeriye girdikten sonra içeri girdikten sonra biz onu görmedik tabii. Kimsiniz demesi üzerine bize ateş etti. Ateş eder etmez Hasan Gökkuz yaralandı. Onu e, banyoya çektiler. Banyoya götürdükten sonra bu silahlı şahıs da ben e, ne yapayım derken ben lavabonun duvarına yaslandım ve e, e, sağımda bulunan çekpas sopasını sallamaya başladım. Hani yaklaşmasın niyetiyle. Daha sonradan e, bir ara bana yaklaşırken ben ona e, Sağımda yine aynı şekilde bulunan e, sıvı sabun kutusunu ona fırlattım ve elinde bulunan silahı yere düşürdü. Hiç yerdeki silahı alma tenezzülünde bulunmadan arkasından ikinci silahını çekti. İkinci silahını çektikten sonra ben yaralandım. Yaralanmamla e, beni vurdu tabii, e, ateş etti bana. Ben yaralandım. Yaralanmamla ev sahibinin anahtarı ona fırlattı. Ev, ev sahibinin ana, ona anahtarı fırlatması bir oldu. Ve e, ben yaralandıktan sonra kapıyı açtı. Bu saldırganlar içeriye girdi. Üç el silah sesinden sonra ben anladım ki diğer arkadaşlarımı da bunlar katletti. Ve e, daha sonradan bunlar daireden çıkarken e, bana silah sıkan kişi dedi ki işte e, tuvalette de biri var, lavaboda da biri var. Onu da öldürün demesi üzerine yanıma geldiler. Epey bir lavaboda beni darp ettikten sonra biri e, kafamın üstüne çıkmış bıçak darbe, bıçak batırıp çıkarıyor. Diğeri bana yetişemediği için e, bıçağını sopanın ucuna bağlayarak uzaktan bana batırıp çıkarıyor ve e, bir diğeri keserle e, bana batırıp e, çıkar, bana vuruyor. Daha sonradan beni çıkardılar, e, epey aralarında dairenin içerisine vurduktan sonra ben bir ara bayıldım. Bayılmam üzerine e, ben karaciğerin üzerine bir bıçak darbesiyle kendime ayıldım, kendime geldim. Ve e, baktım ki dört kişi beni kaldırmış, mutfağın içerisinde beni de aşağıya atma niyetlerinde, niyetleri var. Daha sonra ben çırpındım, ellerinden kurtuldum, merdivenlerden aşağıya kaçtım. Zemin kata vardığım zaman baktım ki binanın önü epey bir kalabalık. Yani kalabalık hepsi binanın önünde toplanmış durumda. O esnada yanık et kokusu geldi burnuma. Ve ben tabii anlamadım, arkadaşlarımın katledildiğini, aşağıya atıldığını bilmiyordum. Yani yanık et kokusu neden geliyordu diye. Tabii ben dedim e, zemin binanın dışına çıkarsam daha pis, e, beter ederler beni, daha çok darp edilirim. O, o yüzden e, merdivenlerin altında bir boşluk vardı. Oraya geçtim ve orada saklanmaya dedim, saklanayım. O esnada arkamdakiler beni buldular ve orada da epey bir darp edildikten sonra yarı baygın bir halde iken e, ben e, kulağıma ses geliyordu. E, biri e, diğerine öldürelim, diğeri yok öldürmeyelim, sağ bırakalım, ibretlik olsun diğerlerine diye. Beni binadan çıkardıktan sonra, e, binadan seksen metre falan uzaklaştıktan sonra bana dediler ki hadi git. Ben tabii şaşırdım, niye beni bıraktılar diye. Ben koşarken tabii o yaralı olmam hasabıyla e, sağa sola sendeleyerek gittiğim için bir ara arkama dönüp baktığım e, zaman baktım ki biri keleş, diğeri tabanca bana doğru uzatmış, e, sık, sıkmak üzereydiler. Tabii ben bunu görür görmez daha çok sağa sola sendelemeye başladım. E, yalpanmaya, gide, koşmaya başladım. O esnada dört el ateş ettiler bana. Vuramadılar çok şükür. Ve daha sonradan e, sokağa vurdum. Sokakta e, vurduktan sonra benim peşimden geldiler. İki sokak öteye gittikten sonra izimi kaybettirdim bunlara. Ve e, Daha sonradan ben artık o kan kaybından olsun e, yaralanmamın hasebiyle ben fazla ilerleyemedim. Ve e, ilerleyemediğim için olduğum yere çöktüm ve sağdan soldan vatandaşlar gelerek işte e, ne oldu sana gibisinden ben de anlattım meseleyi, H D P P K K'nın e, beni yaraladığını, dört tane arkadaşımı katlettiğini. Daha sonradan işte e, amcam geldi, beni o yaralı halimle hastaneye götürürken e, yolda giderken iki yerde önümüzü kestiler bizim. Bir, birinci kontrol noktasında e, H D P'liymiş gibi davranıp kontrol noktasından geçtik. İkinci noktaya geldiğimiz vakit yine aynı şekilde H D P'li olduğumuzu e, onlara söyledik, e, geçelim niyetiyle. Tabii ikinci noktada bizi bırakmadılar. Bu ikinci noktada polis karakoluna yakın bir yerde durdurdular. Ve dedi ki işte e, H D P'li, H D P'liyiz biz de falan, e, biz de sizlerdeniz, e, yaralanmış işte hastaneye götürüyorum amcam kendisi dedi bunu. Daha sonradan bırak açmadılar. İkinci noktada yolumuzu açmadılar. Amcam da e, ateşin üstünden o barikatları yararak geçti. Hastaneye gittik. Hastanede ufak bir tedavinin ardından daha e, iyi bir hastaneye sevk ettiler. Yolda giderken ambulansımız taşlandı, ateş edildi ambulansımıza. Ve e, daha sonra hastanede kaç gün yattıktan sonra hamdolsun iyileştik.
Yusuf Er'in o